Mesafe bırakın.
Burada e, şu anda geçici koruyucuların olayda çığ olaylarına müdahale için etkinliğinin arttırılması, e, profesyonel ekipler gelene kadar müdahalenin sağlanması ve insanları canlı olarak kurtarabilmek amacıyla yaklaşık Bahçesaray'dan elli personel burada eğitimine başlamış durumdayız. Şu anda eğitimler gayet güzel gidiyor. Eğitimlerde e, kar rasatının alınması, çığ rasatının alınması, e, bu tür şeylere yoğunlaşarak ve çığın düşmesi durumunda mahsur kalacak olan insanlara ulaşmak için sondalama tekniği, cihazla arama tekniği, fiziki arama tekniği bu arkadaşlara anlatmaktayız. E, bu eğitim yaklaşık bir ay kadar sürecek. Diğer köy korucularımız da e, bu ekibe dahil olacaklar. iki yüze yakın bir güvenlik korucumuz var. Yarın kısmet olursa bugünkü yapmış olduğumuz, dünkü bugünkü üç günlük eğitimin semeresini yarın e, bir tatbikat yapıp orada göreceğiz. Eksikleri varsa Cuma günü öğleye kadar tamamlayıp Cuma günü akşamında eğitimi sonlandıracağız.